أملهم جميعا هنا في قلبك. عد إلى قلبك وجدد إيمانك ولا تيأس. النصر حليف المؤمنين.
Ya biz kara toprağın bağrına düşeceğiz ya da bu şehir düşecek.
Tek bir yumruk olmayı başaramazsak Mehmet'in pençesi altında ezileceğiz.
Tez vakitte bu işi bitirmemiz lazım.
Haydi paşa, Konstantiniye fethini bekler.
Sırada Ayasofya'nın tepesindeki haç var.
O da alacak inşallah.
Baskın! Hiçbirini sağ bırakmayın!
Tanrı bizi terk etti.
İnanın ve iman edin ki bu zalimler bu celseye hüküm veremezler.
Mehmed, Fetihler Sultanı bugün TRT 1'de.